Kitty, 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 kitty,
Dur bıçak açacağım bir dakika.
Abi vur. Lan vur bıçağı sikeyim.
Pardon.
Senin annen yok. Ya sana sıkarken ben alacağım. Oha! Dön abi, dön abi, dön abi. Anasının amını sikim böyle. Ya oğlum bir de sen sıkma. Oğlum bu kızmış. Çık sikeyim. Aa kapıyı aç baba. Sikerim seyfini amına koyayım. Onunu sikeyim o. Anne. Ananı. Ne. Ananı sikeyim. Ya kanka bak sıksanıza şuna ya. Oğlum sayı dışı ne yapıyorsunuz kanka? Sayı dışı dursanıza. Amına koyacağım kanka ya. Bu nasıl bal olabilir abi? Kafayı yiyeceğim ya. Amına koyayım ben Cumhurbaşkanı mıyım ya? Ananı sikerim araç. Orospu çocuğu. Sis at bana. Ananı sikeyim araç gibi. Abi CTRL. Arkadaşlar bak anlaşma yapıyoruz tamam mı? Bunlar şimdi çok
Bunlar
Bir dakika, bunlar gitti ya.
Bunları öldüreceğiz tamam, takım olacağız biz tamam mı? Bunları oynayacağız tamam mı?
Bunlar kendileri.
Amına koyayım.
M4 bırakmış.
Oğlum karşıda Eflel var lan. Eş.
E var. Ay ne?
Oğlum heyecanlandım, oynayamam. Heyecanlandım. Oğlum nerede uğraştın ya? Zaten vereceğim hadi.
Seyfi bu replikleri zaten mi?
<laughs> Oğlum sus ya. Konuş. Ya sen. Huka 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 huka. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Senin attığın sarsız.
Bak.
Oğlum bana soktun. Bana geri versene. Au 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 au.
Vallahi masum. Hassasiyetini
Savunucular kazandı.
Kılıççı.
Kanka bıçağım güzelmiş ya. Döndür de götüne sok.
Hayır hayır abi hayır.
Bak ben çok güzel, Fark ettim kanka.
Bence araba buradan geçer bu arada.
Çok güzel ipucu fark ettim. Karşıda adam yol yapmış. Demek ki buradan geçiliyor.
Nerede?
Bak şimdi. Buradan.
Bence de buradan geçilir ya. Geçilmezmiş.
Biz neyiz amına koyayım? Safkan İngilizce çocuğu muyuz?
Bilmiyorum.
English. <laughs> English. I am student. Student mi? Student mi amına koyayım?
Student is interrupt. Ben uyuduktan sonra gece uyanmış. Kapı o zaman gitmiş bunun. Kıza yazmış. Ne yazdın Mehmet? Söylesene, okusana.
Sildim ki hepsini.
Aa, oku oğlum o mesajı.
Lan şimdi.
Diyor ki lanet olsun seni çok sevmiştim.
Çok iyisin abi.
Ya bu nasıl bal olabilir abi, kafayı yiyeceğim ya.
Yok gayet iyi abi.
Ama fark ettiniz mi? Maçtan sonra kimse quit atmadı. Bir gelişme var.
Pardon pardon vallahi pardon.
Kimse quit atmadı. Bir gelişme var. Ama çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tara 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 tara. La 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 la. Kanka. Kanka bak dönü kırıyorum. Pike çıkıyorum. Amına. İzliyoruz.
Ay var mı?
Aa.
Ay bir kes ya salak.
Şevval kur ulti.
Ne var? Nerede salak? Allah. Oo. Bekle bende o. Ananı Bekle bende o.
Oha, çabuk gelin buraya, nah çektim. Bak.
Oğlum senin de yapacağın.
Ben bir minik orospuyum. Lan ben gelinlikle gelinden düğün gelinden kaçmışım ha. Yok, ebesinden <laughs> kaçmışım. Gelinlikle düğünden kaçmışım. Bakarsa anasını sikeceğim onu. Sikemedim. Yok oğlum, ben önlemimi alıyorum, tek seferlik at.
He. Belki iPhone 6'sından alıyor fotoğrafları.
Ahmet en azından Omegle'deki dayı bana 31 çekiyor.
Ya.
Çekiyor. Yabancı değil, tamam mı? <laughs> Bilerek yapmadım bu arada. Drift atıp seni alıp oraya bırakacaktım da.
Tamam tamam. İnandım ya, tamam. Şöyle bir yorum geldi. Annen üstündeyken şınav çekemiyorsa.
Çağrı.
Okay.
Ege. Minecraft'taki köylü amına koyayım.
Ananı
Vurmayı oynuyor.
Ananı
Ananı sikeyim, basma ya. Dur öleceğim anasını sikeyim.
Hayda.
Bu nasıl bir smoke?
Nasıl öyle oldu? Ananı sikeyim.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et, Allah'ım beni kör et! Beni kör et!
Puh. Selam tatlım. Bala mı girsek ne yapsak? Gel kız girelim. Diğer bacılarım nerede? Ben bir şeyi idrak edemeden sen ikinci söylüyorsun. Erkek beyni bu. Hor kullanmayın ama. Böyle ne bileyim. Bir şey diye hapşırdığını düşünme. Bilmiyorum, bu bir kız kolay kolay benim dikkatimi çekmiyor.
Sen gay misin?
Harbiden.
Gay misin?
Parayı aldım baba. Sıkıntı yok.
Ananı satayım bomba.
Ya amına! Oğlum ben varken yapmayaydım bari.
Niye ben orospu çocuğum?
Mistake is actually proof of progress.
Antin kuntin konuşma please. Ohohoho. Oho, oğlum ben ne yapıyorum amına koyayım. Attım bütün mermiler headshot.
Oğlum sen niye adam vurunca Noel Baba'ya dönüşüyorsun amına koyayım? Oho.
Oh oh oh.
Dur dur dur.
Oho.
<laughs> O ne? Eder misin?
Asla tamam değilim ama araşa çıktım ben de.
Başa çıktım dediği bahçeye çıkmış oksijen alıyor.
Önüze.
Ananı sikeyim. Ananı! Burada pusuyor.
Yani.
Aa, ağzıma dayadı ağzıma.
Ağzına mı dayadı?
Ne? Ananı avradım.
Tabii şimdi de güçlü adamlar var.
Ben güçlü müyüm? Merve sen ne oynuyorsun normalde? Elif işte.
Merve.
Oo.
Merve mi?
A koşuyor.
Var. Dur bir saniye. Abi adam. 3 kişi tight'tasınız. Ben bir tek short'a bakıyorum. 3 kişi long'a bakacaksınız. Long gelip beni vuruyor ama.
Ya haklı bir isyan bu arada. Adam doğru söylüyor abi.
Oğlum zaten benim silahım yok amına koyayım. Bilgisayarım yeni gelmiş.
Ama haklıdır Mava abla.
Çık. Adam ölüyor.
Ya.
Çık!
İkiniz de mi bayıldınız?
Yok. Ananı evet. Anasını sikeceğim anasını.
Bizde değil lan. Ben
Ama oğlum arabayla yanımızda gidiyorlar. Bana gidiyorlar.
Araba bana çarpmadı. Ben arabaya çarptım.
Abla beni kurtar abla.
230 önüne dümdüz. Vallahi düz git ters git demedim ha.
Tam oluştu. Orospu.